Arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün Kangız 2.1 modunda Arnavutluk serisi yapacağız. Başlayalım. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır yoktum. Yani video çekmek istemiyordum. O yüzden hiç yoktum ama bunu yükleyince artık değerli takipçilerime video çekmek istedim. Sonra üretim gelirine basalım. Oldu bakımına 5 tane araştırmaya ver hepsine. Şimdi Arnavutluk böyle birisi. Arnavutluk krallığı var. Ama biz bunun daha fazlasını yapacağız. Tüm Balkanları ele geçireceğiz. Şimdi vergileri arttıracağım. Malları kısacağım. Sonra yatırımları, şimdilik yatırım yapmayacağım. Hemen şu askeri de çekelim. Biraz para yapalım. Bu arada arkadaşlar bu modu Kerem Yılmaz adlı kanalda bulabilirsiniz. İlk hedefim burada Makedonya Cumhuriyeti olacak. Makedonya'ya -5 ilişkimiz var şu anda. Para yapıp Makedonya'ya saldırıya geçeceğim. Bu arada büyük ülkelerle şimdi şöyle bir ilişkileri geliştirelim. İtalya ile ilişki geliştir. Almanya, Fransa. Bir de şurada Romanya var bizim etrafımızda büyük olan. Bulgaristan'la geliştir. Şimdilik geliştireceğim. Sonra ise bu tüm şeyleri alacağım hepsini. Hemen. Şöyle kısalım sesi. Evet, Estonya ile gelişmiş, Arnavutluk'la gelişmiş. Bosna Hersek var burada. Hemen askerlerimizi basmaya başlayalım. Şöyle 4000 oldu buraya. 1900 oldu da buraya. Makedonya Cumhuriyeti diyoruz. Savaş ilan et diyoruz ve başladı. Buraya bir takviye gönderelim. Allah. Biraz şey oldu. Şuraya bir takviye.
377 mi cidden oraya 500 mü gönderdim? Tamamdır. Makedonya Cumhuriyeti şu anda fethedildi. Ama bu kadarını alabiliyoruz. Biz ikinci bir savaşta hepsini alırız artık. Bu arada evet, asimilasyonlarımızı başlatalım. Bir dakika, olduğumuzu çekelim şuradan. Güzel. Paramız bir düzelsin şöyle. Bir teknolojiye bakalım. Teknoloji 0.45. Güzel. Bir paramız yerine gelsin de ikinci bir savaş ilan edeceğim Makedonya'ya. Bulgarya çok güzel. İtalya ile de ilişkilerimiz gelişiyor. Aha. Paramız şöyle bir toparlansın da ikinci bir savaş yapalım Makedonya'yla da hepsini alalım Makedonya'nın. Şöyle bir bakarsak. Asimilasyonlarımızı başlatacağız. Şimdi 3000'lik ordunun üstüne 1000 ordu daha koyacağız. Makedonya Cumhuriyeti diyoruz. Bir dakika. Şuraya 1400 oldu. Şuraya 916 oldu. Çünkü 374 oldu olduğu için çok bir şey de koymaya gerek yok. Savaşı ilan et. Şu ikisini şunları yaptığımız zaman Makedonya artık Arnavutluk tarafından ele geçirilmiştir.
Çekelim şuradan bir ordumuzu. Bu bölümlük Kosovo Karadağ'la savaşacağız. Sonra da bitiririz artık bölümü. Yeni bölümde yarın gelecek. Hemen paramızı biriktirelim. Aslında şimdiden saldırabiliriz de biraz teknolojiye yatırım yapacağım. O yüzden para biriktiriyorum. Tamamdır. Şimdi basalım teknolojiye. Ne teknoloji diyorum? Yatırım yapacağız şu anda. Teknoloji. Bir dakika. Gelişme dersek. Şuraya biraz altın şey yapalım. Tamamdır. Şu anda yapmayacağım. Sonra yapalım. Tamam, çekerim şimdi o teknoloji yatırım şeyimizi. Hemen. Aslında ilk olarak Liechtenstein yapmayı düşünmüştüm. Sonra da Arnavutluk yapayım dedim.
Tamamdır. Şimdi Kosova sınırlarına koyalım ordularımızı. 1280 oldu buraya. Ay 832 dedim yanlışlıkla. Bir diğer ordular da buraya. Kosova diyoruz. Savaş ilan ediyoruz ve savaş başladı. Direkt çok rahat alacağımızı düşünüyorum. Yani. 17 puanımız var. Kosova'nın hepsini alabildik. Şöyle bir görünümümüze bakalım hemen. Görünümümüz bu şu anda. Sizi şöyle alayım ben. Para biriktirelim hemen çünkü oldu basacağım biraz. Yani bu orduyla Karadağ'ı aramayız. Yetişti. Ha, dur. Şu kendi toprağımızdan basalım. 3000 oldu. Şuraya. 2000 oldu da buraya. Kendi toprağımızdan basınca daha fazla oldu geliyor. Karadağ'ın ekonomisi 8, bizim 50 oldu. Çok rahat alırız bu arada biz Karadağ'ı. Şimdi biraz para biriktireceğim. Orada oldu bir İspanya İtalya'yı saldırıyor. Bir an Sırbistan mı dedim de renkleri benziyor çünkü. Şimdi saldırıyor.
Karadağ'a geliyoruz. Karadağ'ın başkenti kolay bir şekilde bizim oluyor Karadağ'ın başkenti ve tamamdır. Karadağ'a alıyoruz. Şöyle bir kendimize bir kale inşa. Kale. 045 teknoloji. Bende 20 bin lazımmış kale için. Hemen şuraya da, ha yok, buraya inşa etmişim buraya. Burada zaten kale varmış. Kale diyorum, inşa et. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bay bay.